Çok muhterem hocam Haydar Baş Bey, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Kurtuluş Savaşı, milletimizin genç ihtiyar, kadın erkek olarak düşmanlara karşı yürüttüğü bir ölüm kalım mücadelesidir. Tarihi kaynaklara bakıldığında Kurtuluş Savaşı içinde yer alan binlerce kadınımızın hem milli mücadelenin kazanılmasında hem de Türkiye'nin temellerinin atılmasında çok büyük katkısı olduğu görülmektedir. Milli mücadelede kahraman kadınlarımız cephe gerisinde büyük bir çaba harcarken çok sayıda kadınımız da silahlı mücadeleye katılarak göstermiş oldukları cesaretle dünyaya örnek olmuşlardır. Ayrıca bu dönemde kadınlar tarafından kurulan Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti ve Kadınlar Cemiyeti gibi kuruluşlar aracılığıyla da önemli çalışmalar yapmışlardır. Müdafaa-i Hukuk Kadınlar Şubesi'ne bağlı kadınların on beş Ocak bin dokuz yüz yirmi ikide Lord George'un hanımına çektikleri telgraf şöyledir. Türk milletinin kadınlı erkekli savaşlarda can vermeyi asla düşünmeyeceği düşmanları tırnaklarımızla boğacağımızı ve gerekirse toprağın üstünde şerefsizce yaşamaktansa toprağın altında kahramanca yatmayı tercih edeceğimizi bildiririz. Eğer silah ve cephanemizin bulunmadığına ümit bağlanıyorsa. İşte böyle diyordu Kastamonu kadınlar. Gaziantep'te olup da Gaziantep'li Yirik Fatma'dan söz etmeden olmaz. Yirik Fatma, Gaziantep'te Fransızlara karşı verilen mücadelede düşmanın harekete geçeceği haberini alınca çete teşkilatına katılmak ister. Kendisine karşı çıkanlara benim kanım sizinkilerden daha mı şirindir cevabını vererek çetelerle beraber yola çıkmıştır. Yunanlılara karşı mücadele verilirken kendisinden bilgi alınmak istenmiş, karşı çıktığı için düşman tarafından işkence yapılarak öldürülmüş, şehadet mertebesine erişmiştir. Antepli Yirik Fatma, Gördesli Fatma, Nene Hatun, daha nice kadın kahramanlar örnek biz kadınlara. Biz bu vatanın üzerinde şehitlerimizin canlarını verme pahasına yaptığı mücadeleler sayesinde yaşıyoruz. Kahraman anaların yetiştirdiği kahraman Mehmetçiklerimiz sayesinde. Bizde orduya peygamber ocağı denir. Analarımız oğullarını vatan borcu, namus borcudur diyerek büyütürler ve askerlik çağına gelince kendi elleriyle kınalar yakar, dualarla uğurlarlar askere. Bugünün anaları olarak bizler Peygamber Efendimizin vatan sevgisi imandandır sözünü rehber alarak önce kendimizi sonra da evlatlarımızı bu şuurla yetiştirmeliyiz.
Milli varlığımızın ve ebedi hayatımızın sarsılmaz teminatıdır gençliğimiz. Yarınlarımızı, umutlarımızı bağlayabileceğimiz, sevdiklerimizi emanet edebileceğimiz tek dayanağımız gençliğimiz değil mi? Nelerimizi onlara emanet etmeyiz ki? Vatanımızı, bayrağımızı, namus ve şerefimizi, dinimizi, devlet ve istiklalimizi, kısaca her şeyimizi o pırıl pırıl gençliğe emanet ederiz. Allah'a layık bir kul, peygambere yaraşır bir ümmet ve millete hayırlı bir evlat olsunlar diye hep dua ve niyazda bulunuruz. Müslüman Türk kimliğine sahip, milli şuur ve maneviyatla yetişmiş bir genç, hep beklediğimiz, özlediğimiz, yolunu gözlüğümüz, gözlediğimiz yegane ümidimizdir. Sözlerimi gençliği daima büyük bir nimet olarak gören Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in yıllar önce yazmış olduğu şiirinin son iki mısrasıyla bitirmek istiyorum. Ezeli ayrılıktan sadık gönlün kanasın, peygamberin müjdesi mübarek anasın, ayağını öpecek cennetlik olmak için, bir tarih dirilecek seni doğurmak için. Teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.